Evet, herkese merhaba. Bugün konumuz bel bölgesine, yani omurgamıza neden vida uyguluyoruz? Neden gerekli bu metalik cihazlar? Biraz onlardan bahsedeceğiz.
Bu vidalar neden konulur?
Bel bölgesine uyguladığımız bu vidaların aslında birincil amacı stabilizasyondur. Yani oradaki hareketi kısıtlamaktır. Bu hareket kısıtlayıcı etki uzun dönemde bizim füzyon dediğimiz kemikleri birbirine kaynaştırarak orada hareketsiz bir alan yaratmayı hedefler.
Bu vidalar kalıcı mıdır?
Kullandığımız bu vidalar titanyum vidalar olup çoğunlukla zaman zaman krom kobalt vidalar da kullanabiliyoruz. Genellikle aslında kalıcı olarak kullanıyoruz. Yani biz bu vidaları kullanıp stabilizasyonu sağlayıp hastanın ağrısını geçirdikten sonra bir süre sonra hadi bunların işi bitti çıkaralım şeklinde bir yönteme başvurmuyoruz. Ta ki hastada ağrı yapıp ya da enfeksiyona sebep olmadığı sürece.
Ameliyat sonrası ne kadar sürede iyileşirim?
Şimdi vida konulan hastalar çoğunlukla açık cerrahi yapılan hastalar oluyor. Ama son zamanlarda bizim de yapmakta olduğumuz kapalı endoskopik yöntemler ve perkütan vidalama dediğimiz kasları sıyırmadan, kesmeden yaptığımız işlemlerde tabii ki iyileşme çok daha hızlı oluyor. Ama genel olarak bir stabilizasyon hedeflediğimiz hastada 4 ila 6 haftalık bir iyileşme süreci var. Ama eğer amacımız kalıcı füzyon elde etmekse bunun oluşması yaklaşık bir yılı alabiliyor.
Vidalar MR çektirmeye engel mi?
Evet, bu vidalar artık günümüzde üretilen vidalar, firmaların üretmekte olduğu vidalarla çok rahat bir şekilde MR çekilebiliyor. Hepsi MR'la uyumlu.
Hareket kısıtlılığı yaratır mı?
Tabii stabilizasyon demek, stabil hale getirmek demek, hareketi ortadan kaldırmak demek. Aslında omurga cerrahisinde çok gerek duymadığımız sürece bu vidaları kullanmıyoruz. Yani bir yeri dondurmak omurgada çok peşinden gittiğimiz bir durum değil. Ama bazı durumlarda kaçınılmaz oluyor. Özellikle bel kayması varsa, kırık varsa, eğrilik varsa, bizim skolyoz ve kifoz dediğimiz problemler varsa bunların tedavilerinde bu vidaları bugünün teknolojisiyle kullanmak zorundayız. Tabii ki bunun karşılığında da ameliyata dahil ettiğimiz vida koyduğumuz bölgelerde hareket kaybı maalesef yaşıyoruz.
Vidalar ağrıya neden olur mu?
Vidalar çoğunlukla ağrıya sebep olmuyor. Bunlar çoğu zaman hissedilmiyor da hastalarda yanlış bir yargı oluşuyor, ön yargı oluşuyor. Bu vidalar belimde her zaman hissedeceğim, işte onlar bana batacak şeklinde ön yargılar oluyor ama genellikle böyle olmuyor. Bu vidalar çoğu zaman içeride sessiz sedasız yatıyorlar. Çok nadiren bazı hastalarda vidaların başlarının üzerinde bir takım sıvı toplanmalarına bağlı ağrılar olabiliyor. Çok nadiren o vidalar çıkmak zorunda kalabiliyor ama bir vida enfeksiyona sebep olup da ağrı yarattıysa bunun tedavisi tabii bambaşka.
Vida yerine alternatif tedaviler var mıdır?
Şimdi vida koymadığımız durumlar var tabii. Özellikle skolyoz cerrahisinde bundan daha önce bahsettik. İpli skolyoz denilen özellikle hareketi korumak istediğimiz genç yaştaki hastalarda vida yerine bir ipli sistem kullanarak skolyozu tedavi edebiliyoruz. Ama amacımız stabilizasyon ve füzyon dediğimiz omurgayı birbirine dondurma ameliyatıysa böyle bir durumda şu an için vidaya bir alternatif yok. Bir diğer ayrım da gerçekten vida koyalım mı koymayalım mı ayrımı. Yani hastanın bel fıtığını ameliyat ederken ya da dar kanalını ameliyat ederken vida koyalım mı koymayalım mı'nın kararı zaten hekime ait bir karardır ve mümkünse koymadan yola devam etmek hasta açısından daha faydalı olacaktır.